Evet, iyi dersler değerli öğrenciler. Bu dersimizde yamuğun alanından bahsedeceğim. Evet, yamuğun alanını bulurken nasıl bir yol izleyeceğiz, hangi formülü kullanacağız ondan bahsedelim. Bir yamuğun alanı üst tabanla alt tabanın uzunluğunun toplamının yarısının yükseklikle çarpımına eşit. E, bunun nedenine bunu biraz izah edelim. Bunu izah edebilmek için üçgende alanı kullanarak şöyle bir A C köşegeni çizelim. A C'nin sol tarafına yer alan A D C üçgenini e, sol tarafa, diğer üçgeni de sağ alt tarafa alalım. Ve bu üçgenlerin yükseklikleri her ikisi de, her ikisinin de yüksekliği nedir? Yamuğun yüksekliğidir. Yani A D C üçgeninin C kenarına ait, D C kenarına ait yüksekliği nedir? H'tır. Ve bunun alanı nedir? Bu A D C üçgeninin alanı taban çarpı yükseklik bölü ikidir. Aynı şekilde e, A B C üçgeninin alanı da nedir? A çarpı H bölü ikidir. Bu ikisini e, toplarsak ne olur? H bölü ikiler aynı olduğu için şuradan C artı A çarpı H bölü iki şeklinde yamuğun alan formülünü bulmuş oluruz. Evet, alanı sorulan yamuğun e, alt ve üst taban uzunlukları verilmiş. E, bir de ne verilmiş? B açısı ve e, yan kenarlardan B C uzunluğu verilmiş. Bu yamuğun alanını bulabilmemiz için yüksekliğini bulmamız gerekir. E, yüksekliğini nasıl bulabiliriz? Şuradan bir tane yükseklik çizelim. Ve e, ne oldu? Sol tarafta bir tane özel bir üçgen oluştu. Ve bu özel üçgenin yüksekliğini, şu dik kenarının uzunluğunu bulabiliriz. Nereden? Şimdi burası otuz, burası altmıştır. Öyleyse şu uzunluk nedir? Buraya e, E dersek B E uzunluğu dört birim olur. Niye? Çünkü açılarından birisi otuz derece olan dik üçgende otuz derecenin karşısı hipotenüsün yarısıydı. altmış derecenin karşısı da bunun kök üç katıdır. Yani burası dört kök üçtür. Şimdi A B C D yamuğunun alanını ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Niye? Alt ve üst tabanların toplamı zaten on yedi. Yükseklik bulundu. dört kök üç bölü iki. iki ile sadeleştirirsek otuz dört kök üç bulunmuş olur. Evet, bu yamuğun alanını bulabilmemiz için e, yine bir yükseklik lazım. Öyleyse C noktasından A B'ye bir tane yükseklik çizelim. Eğer bu yüksekliğinin uzunluğunu bulursak alanı da bulmuşuz demektir. Çünkü her ikisinin de e, her iki tabanın uzunluğu da belli. Alt tabanı, üst taban belli. Şimdi D C iki ise şurası da nedir? iki birimdir.
Buraya iki birimse şuraya ne kalır? sekiz birim kalır. Bu e, A C B üçgeni dik üçgen olduğuna göre yüksekliği nereden bulacağız? Öklitten bulacağız. Yükseklik neydi? Ayırmış olduğu, e, hipotenüs üzerinde ayırmış olduğu parçaların çarpımının kare köküydü. iki çarpı sekizin kare kökünden e, yükseklik ne bulunur? Bura dört bulunur. Öyleyse A B C D yamuğunun alanı tabanların toplamı neydi? on iki idi. Çarpı yüksekliği dört bulduk. Bölü ikiden ne bulunur? yirmi dört birim kare bulunur. Şimdi burada neler verilmiş? E F tabanının uzunluğu, orta tabanın uzunluğu verilmiş. Öyleyse alt ve üst tabanın toplamı nedir? Bunun iki katıdır, ondur. E, yükseklik nedir? F orta nokta, E F'de paralel olduğundan dolayı E'de bir orta noktadır. Şimdi burası üç birimse e, burada üç birim, şurası da nedir? üç birimdir. Çünkü orta nokta olduğuna göre şu parçaların yükseklikleri birbirine eşittir. Yamuğun yüksekliği ne oldu? altı birim olmuş oldu böylece. Alanı ne yapabiliriz? Kolayca artık bulabiliriz. E, tabanların toplamı çarpı yükseklik bölü ikiden otuz birim kare bulunur. Yamuğun alanı ile ilgili sorularda şu kuralı pratik olarak kullanabiliriz. Bu özellik ne? Bir yamukta yan kenarların herhangi bir tanesinin uçlarını, köşelerini diğer yan kenarın orta noktasıyla birleştirdiğimizde oluşan üçgenin alanı yamuğun alanının yarısına eşittir. Evet, bu özellikle ilgili güzel bir e, soru. Şimdi ancak bu özelliği kullanabilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Bu soruda bir değişiklik yapmamız gerekiyor. Yani bir müdahale yapmamız lazım. Bir yerden çizgi çizmemiz lazım. Nasıl? A D kenarın orta noktası olan K diğer yan kenarın köşeleriyle birleştirilmemiş. Biz ne yapalım? Şöyle birleştirelim bu orta noktayı B C'nin köşeleriyle, uçlarıyla. Şimdi şu e, üç tane parça birbirine eşitmiş. Şimdi bunların üçü birbirine eşit olduğuna göre ve yükseklikleri aynı olan üçgenler olduğu için bunların alanları nedir? Birbirine eşittir. Öyleyse birbirine eşit olduğuna göre burada kaç tane yirmi bölü üç e, alan olan üçgen vardır? üç tane. Öyleyse yirmi çarpı üç çarpı yirmi bölü üçten üçleri gidecektir. Bu üçgenin alanı yirmi santimetre karedir. Yamuğun alanı bunun nesiydi? iki katıydı. Bu nedenle yamuğun alanı nedir? kırk santimetre karedir.
Evet, yamuğun alanı ile ilgili mutlaka çok iyi bilmemiz gereken bir özellik bu. Ee, şöyle, yamuğu köşegenlerle e, dört tane farklı üçgene bölmüş oluruz. Şimdi bu üçgenlerin alanları arasında nasıl bir bağıntı var? Onunla ilgili bir özellik bu. Bu özellik de şöyle. Şu e, yan e, üçgenlerin alanları birbirine eşittir. Nedeni şu. Şimdi A C B üçgeni ile A D B üçgeninin tabanları nedir? Aynıdır. E, yükseklikleri aynı olduğu için bir de şu burası ortak bölge olduğundan dolayı bu alanlar birbirine eşit. Ve dörtgende nasıl bir özellik vardı? E, S bölü M, L bölü S şeklinde bir özellik vardı. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak yamuk için özel bir kural karşımıza çıkmış olur. O da ne? Yan kenarların alanlarından bir tanesinin karesi diğer iki alanın çarpımına eşittir. Veya bu eşit olan alanların bir tanesini bulmak için şu iki tane alanı çarpıp ne yapacağız? Karekökünü alacağız. Bu özellik önemli bir özellik. Çünkü paralel kenarda, dikdörtgende ve diğer dörtgenlerin birçoğunda kullanılmaktadır. Çünkü paralel kenar, dikdörtgen, eşkenar dörtgen hepsi birer yamuktur özünde. Bu özellikle ilgili bir örnek. Şimdi verilen bilgileri şekil üzerine önce bir aktaralım. E, geometri sorularının birçoğunda, hemen hemen hepsinde aslında verilen bilgilerin şekil üzerine aktarılması çok önemli. E, burası on beş birim kareymiş. Öyleyse A D E üçgeni de on beş birim karedir. B E'ye beş K, E D'ye de üç K diyebiliriz bu eşitliğe göre. on beş K'da bunlar eşitlenir. Şimdi şuraya dikkat etmemiz gerekiyor burada. Şimdi D C E üçgeni ile E C B üçgeninin yükseklikleri aynıdır. Dolayısıyla bunların alanları oranı neye eşittir? Tabanları oranı eşittir. Şimdi beş K'da alan on beş ise ki sanki üçte çarpılmış gibi bu beş. Öyleyse burası da nedir? üç çarpı üç gibi düşünürsek dokuz birim karedir. Şimdi az önceki verdiğimiz kurala göre neydi? Ya tanesinin alanının karesi, yani on beşin karesi eşittir. dokuz çarpı buraya A dersek dokuz çarpı A'dır. Şimdi burayı on beş çarpı on beş, dokuz çarpı A yazdığımızda şu dokuzda iki tane üç olduğundan dolayı sadeleştirirsek sol tarafta beş çarpı beş kalacaktır. Dolayısıyla A ne bulunur? yirmi beş bulunur.
Bize ne soruluyor? Yamuğun alanı soruluyor. Burası ne bulundu? yirmi beş birim kare bulundu. Burasını az önce ne bulmuştuk? dokuz bulmuştuk. Hepsini toplarsak iki tane on beş vardı. otuz birim kare artı yirmi beş artı dokuz da burasıydı. otuz dört toplam altmış dört birim kare bulunmuş olur. Diyelim ki bu özelliği hatırlayamadık. Pekala nasıl yapacağız böyle bir soruyu? Burada şunu bilmemiz yeterli. Tabi benzerliği de kullanacağız. Yükseklikler aynı olan üçgenlerin alanları neydi? Tabanları oranına eşitti. Yani şuradaki üçgenlerin alanı A bölü B, X bölü Y'ye eşittir. Şu verildiğine göre az önceki bilgiyi burada yine kullanacağız. E D'ye üç K, B E'ye de beş K yazarsak şu iki üçgen benzerdir ve benzerlik oranı nedir? üç bölü beştir. O zaman şuraya üç A, buraya beş A diyebilirim. Şimdi verilen şu on beş birim kareyi bir yazalım buraya. Burası on beş, burası da on beştir. Şimdi şu bilgiyi kullandığımızda nasıl kullanacağız burada bu bilgiyi? Şimdi beş K'da alan on beş ise üç K'da alan nedir? dokuz birim karedir. Şimdi şuradan baktığımızda nereden bakacağız bu kez? Bu kez B noktasından bakarsak bakın B E C üçgeni ile B A E üçgeninin yükseklikleri aynıdır. O zaman bunların alan oranı şu tabanlar oranı eşittir. üç A'da on beş olduğuna göre üç kere beş gibi düşündüğümüzde beş A'da şu alan ne olacaktır? Madem üç A'da on beş ise beş A'da yirmi beştir. Bakın ne yaptık? Alanları bulmuş olduk. yirmi beş artı dokuz otuz dörttü. on beş artı on beş otuzdan altmış dört birim kare bulunur. Eğer bir yamuk şu şekilde bir E F doğru parçasıyla iki farklı alana bölünüyorsa, parçalanıyorsa bu alanlarla ilgili bir formül bu. Şöyle S bir'in S bir bölü S iki yani E D C F üçgen, şey, dörtgenin alanının şuradaki dörtgenin alanı olan oranını biz şu alt ve üst tabanla çizilen paralel doğru parçasının uzunluğunu kullanarak nasıl ilişkilendirebiliriz? Şöyle S bir bölü S iki B kare eksi C kare bölü A kare eksi B kare şeklinde hemen bir örnek verelim buna. Evet, şimdi bu özelliği burada nasıl kullanacağız bu formülü? Şimdi alan e, ne yapılmış? E F'ye doğru parçasıyla, daha doğrusu ne burada aslında? Bu bir orta taban. Farklı e, iki tane dörtgene ayrılmış. Bununla ilgili bir soru. Şimdi E F uzunluğu nedir? dokuzdur. Eğer biz burada şu iki dörtgen alanların oranını bulursak E F C D dörtgeninin yamuğun alanına olan oranını da bulmuş oluruz. Ne yapacağız? Bakın buraya S bir diyelim, buraya S iki diyelim. S bir bölü S iki eşittir dokuzun karesi eksi sekizin karesi, yani seksen bir eksi altmış dört bölü onun karesi yüz eksi seksen bir. Burayı düzenleyelim. S bir bölü S iki eşittir seksen birden altmış dördü çıkardığımızda on yedi bölü diğeri de on dokuz. Şimdi bu ne demek? S bire diyelim ki on yedi A ise S iki de nedir? on dokuz A'dır. Şimdi sorumuzu cevaplandıralım. E F C D'nin alanı on yedi A bölü A B C D'nin alanı ne oldu? on yedi ile on dokuzun toplamıdır. on yedi ile on dokuzu toplarsak kaç olur? otuz altı A olur. A'lar da sadeleşir ve istenilen cevap nedir? on yedi bölü otuz altıdır. Şimdi e, bu noktada şöyle bir soru akla. Hocam ben e, formülü ezberlemek zorunda mıyım? Hayır. Aslında geometri sorularının birçoğunda e, hiç öz, bir özelliği kullanmaya gerek bile yok. Yani olayın temelini biliyorsanız birçok soruyu çözebilirsiniz. Mesela bu soruyu çözerken biz e, normal yamuğun alanını kullanalım. Ha, neden özellikle çözdük az önce? E, olur ya, zaman kısıtlı olabilir. Eğer özelliği de biliyorsak daha hızlı çözeriz bildiğimizde. E, unuttuğumuzda ne yapacağız? İşte onu, bu durumda da normal bilgiyi kullanmamız lazım. Yani yamuğun alanından hareket etmemiz gerekiyor. Şimdi başlayalım. E F uzunluğu nedir? Orta taban bellidir. İkisinin toplamının yarısı. Şimdi iki tane burada yamuksal bölge var. Bunların alanlarını biz bulursak şu oranı da buluruz. Ya da oranlarını bulursak burayı da buluruz. Şöyle diyelim, iki tane farklı yamuk var ve bunların yükseklikleri dikkat edersek E ve F orta nokta olduğu için aynıdır. Biz bu yüksekliklere bir bilinmeyen verelim. Ne diyelim? Şuraya iki H diyelim. Ha, H desek ne olur? Olabilir ama yamuğun alanını bulurken tabanları toplayıp yükseklikleri çarpıp ikiye bölerken burada kesirli bir sayı çıkacağı için ben buraya iki H diyorum. E buraya iki H ise A B F E yamuğunun da nedir? Yüksekliği iki H'tır. Şimdi E F C D yamuğunun alanını yazıyorum. Nedir? E F C D yamuğunun alanı tabanların toplamı ne? on yedi çarpı iki H bölü ikidir. Bölü A B C D yamuğun alanı ne? Tabanların toplamı ne? on sekiz. on sekiz çarpı yükseklik ne? dört H bölü iki. Şu ikiler ne olacaktır zaten? Sadeleşecektir. on yedi çarpı iki H bölü on sekiz çarpı dört H.
E burada ne olur? H'lar sadeleşir mi? Sadeleşir. iki ile dört de sadeleşir. O da nedir? Sonuç on yedi bölü otuz altı. Görüldüğü gibi yamuğun alanı bilgisinden hareketle ne yaptık? Herhangi bir formülü kullanmadan ya da hatırlamaya çalışmadan ne yaptık? Bulmuş olduk. Evet, yamuğun alanı ile ilgili oldukça güzel bir soru. Şimdi işe şuradan başlıyoruz. Bütün sorularda hep A, B, C, D'ye bir değişken vermemiz lazım. Şu eşitliğin eşitliği sağlayacak şekilde. E, üç, dört olduğuna göre buraya dört K, A B'ye, C D'ye ne diyebiliriz? üç K diyebiliriz. Şimdi buraya dikkat edelim. Şimdi burada E orta nokta. Biz eğer e, nere verilmiş? A B üçgenin alanı otuz iki birim kare verilmiş. Şu üçgenin alanı bulursak ikisinin toplamı direkt A D E üçgenin alanını verecek. Neden? Çünkü A B C D yamuğun alanı buranın iki katıydı. E bu ne demek? Burası da diğer ikisinin toplamına eşittir demek. Şimdi e, burada neye dikkat edeceğiz? Bakın şurada şöyle bir dik inersek bu iki üçgenin yükseklikleri nedir? Şura orta nokta olduğundan dolayı H H dersek bunların yükseklikleri aynıdır. Öyleyse bunların alanlarının birbirinden farklı yapacak olan, yani alanları oranı niye eşittir? Tabanları oranına eşittir. Burası üç K, burası dört K. E dört K'da tabanı dört K olan üçgenin alanı otuz iki ise yükseklikleri aynı olan üçgenlerden üç K olan alan nedir? Burayı sekiz gibi düşünürseniz dört çarpı sekiz otuz iki oluyor. O zaman bu D C üçgenin alanını bulurken şu H'ı artık bir sekiz olarak ele alabiliriz. Öyleyse buranın alanı nedir? yirmi dört birim karedir. Şimdi burayı yirmi dört, burayı otuz iki olduğuna göre biz yamuğun alanının yarısını bulmuş olduk. Çünkü az önce de söylemiştim. A D E üçgeninin alanının iki katıydı yamuğun alanı ki burada şu ikisinin toplamına eşittir. Burası da elli altıdır. Öyleyse bize sorulan alanda nedir? yüz on iki birim karedir. Evet, şu A C'yi önce bir şöyle birleştirelim. Daha sonra da sorumuza devam edelim çözmeye. Şimdi A B'ye üç K, D C'ye iki K yazıyoruz. Şimdi şu A D C üçgeninin alanını, alanının oranı ile oranı oranı ile A B C üçgeninin alanının oranı tabanın oranına eşittir. Çünkü bunların yükseklikleri aynıdır.
Öyleyse ben e, şuraya ne diyeyim ben? Şu üç oranını kolayca e, bulabilmek için. Buraya üç A, buraya da üç A diyelim. Demek ki üç K'da üç K'da alan neymiş? altı A'ymış. Öyleyse K'da alan ne? iki A. K'da alan iki A olduğuna göre iki K'da alan nedir? Taban iki K olan üçgende dört A'dır. Burasının alanı dört A'dır. Şimdi sorumuzun cevabını verebiliriz. A B F üçgeninin alanı neydi? üç A demiştik. üç A bölü A B C A F C D'nin alanı da nedir? Şurası yedi A'dır. Dikkat edelim. Bakın A F C D soruluyor. Buranın alanı yedi A'dır. Öyleyse üç bölü yedidir. Evet, sorular bir önceki çözdüğümüz örnekler birbirine oldukça benziyor ama pekiştirmiş oluruz. Sorun yok. E C'ye K diyelim. Bu durumda A E iki K olur. Şimdi bu bilginin niçin verildiğini soruyu çözerken kendimize soralım değerli öğrenciler. Şimdi bunlar niçin verilmiş olabilir işin içerisinde alan olduğuna göre? Demek ki bu üçgenlerin alanlar oranı direkt şu tabanların oranlarıyla alakalı olduğu için bu bilgiyi alanda kullanacağız demektir. Aynı şekilde şu bilgi de onun için verilmiştir. D C'ye K dersek, D C'ye K dersek A B'de üç K'dır. Demek ki bu A C B üçgenin alanının A D C üçgenin alan oranı üçtür. Yani bu üçgenin A B C'nin alanı A D C üçgenin alanının üç katıdır. K'ya üç K olduğu için. Şuradan başlayalım sorunu, soruyu çözmeye. C E B alanı altı santimetre kare olduğuna göre burası. Az önce de söylemiştim. Bu K'da E C K iken E B C üçgenin alanı altı ise bu üçgenin alanı nedir? Buranın alanı da iki katıdır. on iki santimetre karedir. Şimdi gelelim şuraya. Bu üçgenin alanı ne? Toplam on sekiz santimetre kare ve tabanı ne? üç K. Biz neyi bulmamız lazım? A B C D'nin alanını bulabilmemiz için A D C'yi de bulmamız lazım. E, K'da alan nedir? üç K'da on sekiz olduğuna göre K'da alan bunun üçte biridir. altı santimetre karedir. İkisinin toplamı nedir? yirmi dört santimetre kare. Bizden istenen alanda yirmi dört santimetre karedir.